Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde önemli olduğum bir araştırmanın sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ispanağı sakın pişirmeyin başlığı altında aktaracağım bu bilgileri. İsveç'te uzmanlar ıspanağın en sağlıklı halini bulmak için çeşitli yöntemlerle pişirerek test etti. Araştırmada varılan sonuca göre ıspanak piştikçe içeriğindeki antioksidanlar ölüyor. Bu nedenle ıspanağın en sağlıklı hali çiğ hali. Ispanaktaki lutein seviyesini düzenli olarak ölçümleyen bilim insanları piştikçe lutein seviyesinin düştüğü sonucuna vardı. Luteinin kalp krizi riskini azalttığı ve gözleri koruduğu bilinen bir gerçek. Öte yandan bilinenin aksine ıspanağı yoğurt veya sütle tüketmek de vitaminlerini öldürmüyor. Lutein salımına yardımcı oluyor. Araştırmacılar en iyi ıspanağın hiç ısıyla temas etmemesi olduğu konusunda görüş birliğine vardılar. Hatta daha da iyisi ıspanağı smoothie yapıp süt ve süt ürünleriyle karıştırarak tüketmek. Ispanak küçük parçalara kesildiğinde yapraklarından daha fazla lutein dışarı çıkıyor ve yağ luteinin çözünebilirliğini arttırıyor açıklamasını yaptılar. Araştırmacılar bu nedenlerle ıspanağın en iyi halinin çiğ hali olduğunu ispatladılar. Semih Mutfağı olarak İsveç'te yapılan bu araştırmayı sizler için aktarıyorum. Çünkü ıspanak mutfağımızda bolca tüketilen bir sebzemiz. Artık dikkate alacaklar için faydalı bir video olacak diye düşünmekteyim. Semih Mutfağı'nda bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.